Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kıbrıs tatlısı yapıyorum. Öncelikle şerbetini yapacağım. Soğuk olması gerekiyor. Tencereme bir buçuk su bardağı toz şeker, iki su bardağı su ekledim. Şimdi bunu kaynatacağım ocakta. Kaynadıktan sonra bir paket vanilya ekleyeceğim. Arkadaşlar şerbetim bu şekilde kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıp bir on dakika daha bu şekilde kaynatacağım kısık ateşte. Arkadaşlar şerbetim kaynadı. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekledim. Karıştırıp iyice karıştırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Şerbetin soğuk olması gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar, şerbetim soğurken ben de keki için hazırlık yapıyorum. Keki için gerekli malzemeler: üç adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı kırılmış ceviz, iri şekilde kırdım arkadaşlar, robottan geçirmedim. bir su bardağı galeta unu, bir su bardağı hindistan cevizi, bir paket kabartma tozu. Öncelikle yumurtalarımı karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine yarım su bardağı şekerimi ekleyip bunu iyice çırpıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yumurta ve şekeri köpürünceye kadar çırptım. Şimdi kalan bütün malzemelerimi ekliyorum. Malzemelerimi ekledim arkadaşlar. Bu şekilde spatula ile karıştırıyorum iyice. Gerçekten çok nefis bir tatlı oluyor. Harcım hazır arkadaşlar. Bu şekilde kare bir büyük borcam kullanıyorum. Yaptığım harcı içerisine döküyorum. Eşit bir şekilde yayıyorum arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar kaşık yardımıyla düzelttim.
Şimdi harcımı yüz altmış derecelik fırında alt üst ayarda otuz dakika pişireceğim. Arkadaşlar kekim çıktı fırından. Bu şekilde iyice kızarttım. Şimdi üzerine soğuk şerbetini döküyorum. Şerbetin çekmesi için soğumaya bırakacağım arkadaşlar. İyice şerbetin çekmesi gerekiyor. Arkadaşlar şimdi muhallebiyi hazırlayacağım. Tencereme bir litre süt aldım. Üzerine bir su bardağı nişasta ekliyorum. Mısır veya buğday nişastası hiç fark etmez. Yarım su bardağı şeker ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Krem şanti var bir paket arkadaşlar. Onu da en son piştikten sonra ekleyeceğim. Şimdi bunu iyice çırpıp ocakta pişiriyorum. Pişen muhallebimi aldım ocaktan. Şimdi içerisine bir paket toz krem şanti ekliyorum. Bunu iyice çırpacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şerbetini çeken tatlımın üzerine muhallebiyi ekliyorum. Arkadaşlar kremasını da sürdüm her tarafına eşit şekilde. Şimdi üzerine bolca Hindistan cevizi döküyorum. Arkadaşlar bu şekilde Hindistan cevizini bolca döktüm üzerine. Şimdi iki üç saatlik soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Arkadaşlar üç saat beklettim dolapta, kestim tatlımı. Şimdi üzerine biraz cevizle süslemek istiyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olup videolarımı beğenirseniz, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, tatlımın içi bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.